Bugün biraz iç dökme gibi olacak arkadaşlar. Öncelikle e, şu av konusunda bir şeyler anlatacağım. Yani genelleme yapmayacağız tabii ki. Bazı avcılar, işte balık avcıları. Mesela kordonda yürüyüş yapıyorsun. Bakmışsın balık tutuyor, at çek yapıyor ya da Kıbrıs atıyor, her neyse. Bir şey atıyor. Merak ediyorsun ya, burada balık var mı acaba? Hiç hani vurdum ettim bir sorayım diyorsun. Soruyorsun. Ya böyle cevap vermiyor ya zorla cevap veriyor. Hani böyle sanki sen zorluyormuşsun gibi böyle bir tavırlar. Ya da diyor atıyoruz işte diyor. Hani ya ben senden borç istemedim. Bir soru sordum. Sen de orada balık tutuyorsun değil mi? Ne gerek var yani böyle bir sinire, moral bozukluğuna? Yani bu son zamanlarda çok gözlemlediğim bir şey. Bu konuda içimi dökmek istedim. Ya belki böyle bunu yapanlar ve duyanlar olursa bir vicdan hani sorgulamasına girer belki. Saçma bir durum yani. Sen niye orada bir gereksiz tribe giriyorsun? Bu tarz insanlar maalesef var. Bu konuda bir iç dökmek istedim. İkincisi, e, kıyıda av yapıyoruz. Kıyıya yakın, böyle karşıda adam tekneyle gelmiş ağasını seriyor. Bunu söylüyorsun, böyle böyle ağ seriyor diyorsun, kıyıya yakın diyorsun. Aldığımız cevap şu: serbest, serebilir. Yani bu körfez içi neredeyse gerçekten inanın, inanılır gibi değil. Bu bir kere insanın canını sıkıyor. Bir diğeri, geçen gün yine kordonda yürüyorum akşam. Ee, bu çipiller, sardalya yavruları bayağı böyle e, tam kıyıya kadar gelmiş. Yani orada gece geçiriyorlar. Böyle bayağı bir sürü var ama. Böyle aralıklarla on on beş kişi böyle. Ya belki on beş değildir ama ona yakın var böyle. Hani üçer üçer gruplu şeklinde. Bir kişi projektör tutuyor balıklara. Ee, sardalyaları kenarıya doğru kovalamak için. Diğerinin elinde uzun saplı kepçe var. Diğerinin elinde de ağ var. İlk gördüğümde dedim galiba bunlar canlı bırakmak için tutuyor. Ama ilerledikçe gördüm ki adamlar kova kova, ya boya kovalarını ağzına kadar çipillerle doldurmuşlar. Kova kovaya, hani bu bildiğim bohçacılık. Bunu söylüyorsun.
E, arayıp söylüyorsun. Aldığımız cevap yine şu: serbest. Ya diyorsun kıyıda tekneyle tutmuyor bu adam. Kıyıda ağ var elinde ve uzun saplı kepçe var. Uzun saplı kepçe serbest diyor. Ağ da var diyorum. Ben söyledim, serbest dediler diyor. Gerçekten hani e, olayın önce bireysel olarak bir insanda bitmesi gerekiyor. Ya sen bohçacılık yaparsan, açgözlülük yaparsan, besin piramidinin en altındaki hayvanı, yani bütün hayvanların beslendiği bu çipilleri böyle saçma sapan açgözlü bir şekilde yiyeceğim, ben bunların hepsini yiyeceğim, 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 yiyeceğim diye tutmaya çalışırsan balık da kalmaz. Başka hiçbir şey de kalmaz. Tamam, hani tutulmuyor mu sardalyalar? Tutuluyor. Hamsiler tutuluyor. Ya ama hani bu yapılan şey, böyle kıyıdasın sen, balık oraya gelmiş akşam. Yapılan şey etik değil bence. Yani tamamen bir açgözlülük. Tamamen bir yeme hırsı yani. Ya sen bu kadar aç mısın ya? Birazcık şu hani geleceği düşün, balıkları düşün, bir şey hani. Ya da böyle tutuyor, laos tutuyor. Levrek tutuyor, küçücük. Geri salmıyor. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Bizim insanımızda bu var. Aç gözlük, bohçacılık, böyle iğrenç, tiksinç bir şey bu ya. Lan yemeği ver onu, yemeği ver, ne olacak? Yemeği ver ya. Bir şey kaybeder misin? Etmezsin. Ama o balık ürese, bir kere çoğalsa, bir balıktan kaç bin tane ba- yavru balık çıkacak değil mi? Bunları düşünmüyorlar. Yani bu konuda içimi dökmek istedim. Bir üçüncüsü, e, sanki deniz kendisininmiş gibi davrananlar. Yok buradan atma, yok şöyle yapma, yok öyle yapma. Tam dibine de girmezsin bir insanın ama hani belli bir mesafe vardır, girersin atarsın. Bu konuda da işte insanlarımız var maalesef. Bunu ne için söylüyorum? Yani duyarlar. Yani bir vicdan yaparlar. Düşünürler ya biz ne yapıyoruz falan. Küçük boy laosları, giridaları, orfozları almazlar. Geri salarlar. Levrekleri almazlar. Bu tarz hassas balıkların küçüklerini almazlar belki diye anlatıyorum. Siz de düşüncelerinizi, kendi düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bunlar tamamen benim kendi düşüncem. Bu şekildeydi. Umarım faydası olur birilerine. İnsanımız, genellemiyorum yine ama o durumda olanlar bir nebze akıllanır inşallah. Dileğimiz bu.
Abi rastgele.
Doğru.
Kofanayı siz aldınız değil mi herhalde? Canlıyla mı aldınız? Güzel ya. Ne zaman aldınız?
Ne zaman böyle yirmi beş dakika falan.
Az önce. Hı, süper. Peki yayınlayabilir miyim? YouTube kanalım var da.
Hı?
Yayınlasam izin var mıdır?
Nasıl?
YouTube kanalına koysam izin var mı?
Buyur.
He?
Buyur.
Tamam, eyvallah abi. Evet arkadaşlar, canlı bırakmayla şehir merkezinde kofana. Kaç kilosu var abi?
Orada üç kilo.
üç. üç kilo. üç kiloluk güzel bir kofana arkadaşlar. Canlı bırakmayla. Çok iyi. Tebrikler abi.
Çekmen de çeker fark etmez.
<laughs> Şöyle abimizi de çekelim.
Çek.
Birazcık güneş geliyor. Şöyle geç istiyorsan abi.
Hı, şöyle.
Heh. Aynen, süper. Tebrikler abi. Çok iyi. Bakalım biz de kaşık atıyoruz gelirse. <laughs> Lüfer.
<laughs>
Kofanayı bununla çekemem herhalde ama <laughs> L R F kamışı.
Onlara çeker de şey, bunların beyazı var böyle. Büyük beyaz.
Kaşık. Hı hı.
Şey var.
Hı hı.
Onlar balık güzel oynatacak. Böyle ağzı açık olacak, biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Bazıları burnu üst tarafı uzun oluyor, çektiğinde dipten geliyor. Ağzı açık, tam açık oldu mu böyle.
Hı hı.
Şimdi üstte çırpınınca geçen gün arkadaş yine dipte kaldı yanından.
Hmm. Alıyorlar ya. Oldu abi. Rast gelsin.
Geçen, geçen gün aynısını aldım. <laughs>
Süper ya. <laughs> Fethiye L R F Balık Avı kanalın adı. İzlersin. <laughs>
Yani normal biz çarpma atıyoruz da e, Ekrem diye bir arkadaş var.
Hı hı.
Onunla beraber çarpma atıyoruz.
Hı hı.
Bu sene de sürü az geldi. Bıraktık artık, sürü gitti, şimdi canlı bıraktık.
Evet. Canlıyı buradan mı tuttun abi?
Biz de kenara tutuyoruz ya.
Ha, kefaller var onlar değil mi?
Ekmek, ekmek yapıyoruz.
Hı hı. Çelik tel bağlıyorsun.
Buna mı?
Ha, çelik tel var mı?
Çelikler var. Kesti, kesti, yani böyle beş saniye geç çeksen kesiyormuş yani.
Te- kesti mi? <laughs> Evet. Ha, keser ya.
Neredeyse kesiyormuş yani.
Vallahi canavar.
Şimdi şey iğne içinde.
Hı hı.
Ağzını boğazında. Kırdıktan sonra dişleri yok, keser yok.
Evet.
Kırdıktan sonra iğne çıkaracağım.
Canavar ya. Oldu abi. Hadi görüşürüz. Rast gelsin.
Sağ ol.
Teşekkürler. Fethiye L R F kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Silikon karides deneyeceğim. Geçen videodan yarım kalan bir tekne altı balığı vardı. Bakalım onu belki kandırırız. Hepinize keyifli seyirler. Bana da rast gelsin. Hadi bakalım.
Oo, aldım. Çok iyi. Çıkmaz inşallah. Oo, basıyor. Güzel balık. Yavaş yavaş yorulmasını bekleyeceğim. Yavaştan kıyıya doğru yürüyeyim. Hayır, hayır, hayır. Kayıya sürttürecek. Evet, aynayı verdi. Ve pes etti.
Gel bakalım. Nesin sen? Lahoz. Güzel bir Lahoz. Evet. Çok güzel bir Lahoz arkadaşlar. Savage Gear. Silikon karidesle. Şöyle ağzının içinde. Efsane. Ops, aldık. Gidiyor arkadaşlar. Gitti. Güzel. Evet arkadaşlar. Lahos'un salımını yaptık. Bu tarz değerli balıkların yani yeteri kadar büyümeden alıkoymayın. Çünkü bu balıklar üresin. Zaten yavaş üreyen balıklar, değerli balıklar. Böyle küçük boyutları hemen alıkoymayın. Biraz böyle büyük, kayda değer bir balık olursa alıkoyun. Ama diğerlerini geri salın lütfen. Böyle güzel bir avdı. Bugünkü Lahos'un geri salımını da yaptık. Daha büyüsün de gelsin bakalım inşallah. Hepinize keyifli avlar. Evet, Savage Gear silikon karidesle güzel bir Lahoz aldık. Yine de birazcık küçüktü, o yüzden geri saldım. Bakalım ileriki avlarda daha büyük Lahoslar ya da daha büyük balıklar alırsak güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Rast gelsin.